Evet, hakem Cihan Aydın.
Cihan Aydın
Ziraat Türkiye Kupası finaline artık geldik. Uzun yıllar aradan sonra Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde 18 kez aldı bu kupayı.
kenardan temsilcilerle göz göze geldi.
18 kez.
Burada sağ kenarında bulunmaması gereken
Bugün inşallah 19 olacak. Bir güzel maç bekliyor bizi. Mario Lemina görüntüde. Evet, ne düşünüyorsunuz canlarım?
kişileri çıkartıyorlar şu anda.
Halil'im hoş geldin.
Sadece T alanda sınırlı
Ne yapıyorsunuz? Keyifler?
Aynen abi sen.
sayıda görevli kalabiliyor.
İyisin.
Evet, finale
Ya
Formalar giyildi.
Galatasaray başlayacak.
tamam da bu Cihan Aydın'dan başka bu Türk hakemi yok mu?
Her şey hazır. Cihan Aydın saatini
Her maçta bu hakem mi ya?
Her maçta bu hakem yok.
kontrol etti.
Ama ben Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum.
İlk düdük Galatasaray finale
Trabzon yenecek.
Maç başladı. Hayırlı
başladı.
Evet.
Hak eden
hayırlısı bakalım.
Çünkü
Halil sen ne diyorsun?
kupayı kazansın.
geçen hafta bunlar anlaştı.
63. Final başladı efendim.
Ligde bize 3 puan ver, kupayı biz size vereceğiz. Nokta. O kadar.
Osimhen'e doğru gelmedi.
Aha.
Yunus şut üstten dışarı.
Güzel güzel, iyi
Yaşama yani.
Yunus Akgün ilk tehlikeli atak Galatasaray'dan geliyor Yunus'la.
başladık. Şu ayağını yatır oğlum ya.
Kibinden de Eren son çizgiye indi, ortasını yaptı.
Aha.
Barış bir adım geride kaldı.
Ya Barış ya. Aha.
Nereye vuruyor salak bu da ya.
O Zubkov'dan hatalı bir pas.
Al, bilmiyoruz aptal ya.
Osimhen sağ tarafa doğru bıraktı Yunus Akgün. Baskı Galatasaray'dan Yunus.
Yunus Akçık belli oldu.
Yunus ortaladı.
Gol! Barış!
Gol!
Barış Alper!
1-0 önde. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz, Osimhen gene. Osimhen yana çıkardı şöyle, yana çıkardı.
Barış Alper'in golü.
Aslanım benim be.
Erken gelen gol.
Aptal bu Trabzon ya.
6. dakikada finalde
Ben orada
Ne biliyorsun aptal?
öne geçiyor Galatasaray.
pozisyonu anlamadım ha. Zubkov ters vurdu.
Aptal ya. Alsın fark etmez.
Zıplı orta açtı ama ya.
Dakika 6. Gol Barış Alper.
Aferin lan Barış. Daha demin bak ne dedim maçın başında?
Galatasaray Trabzonspor karşısında 1-0 önde.
Ulan Barış dedim, beni bak mahcup etme.
Mahcup ettin.
Mahcup et dedin ha, aynen. Aslanım benim, helal be.
Pozisyon buydu.
Ne kadar maçın arasına reklam mı konur ya?
6. dakikada Barış Alper'in golü var finalde.
Hayret bir şey ya. Allah'tan maçlar almışsınız.
Oyuncuların ceza sahasının dışına çıkmasını istedi Cihan Aydın.
Torpille. İzlenmiyorsunuz.
Çizgiye de temas var.
Topa vurdu.
Bak sarı veriyor bak.
Bak.
Yakın temas kararı
Oğlum
Sarısı var.
verdi Savic'e.
Çocuk haklı, topa vurdu.
kalecinin üzerine çıkacak.
Topa vurdu.
Fazla zorluyor şansını bence.
O zaman kırmızı göstersin.
Sarı kart gördükten sonra böyle bir tepki verdi Cihan
Göstersin hakemse. Delikanlı hakemse.
Görelim.
Şerefsiz.
Aydın'a Savic.
Görelim.
Allah Allah.
Pozisyonu göreceğiz az
Görelim bir dakika.
Allah Allah.
sonra.
Ya bu kendini attı diye hemen sarı.
Osimhen yerde kaldı bileğini tutarak.
Adam topa vurdu.
Hayır burada kırmızı yok da.
Bak.
Ayağından açtı topu, sonrasında
Sarı.
Allah Allah.
Sarı.
Oo, bravo baba.
Bak.
hamle geldi
Bak bravo yok.
Ben olsam bir tane
Savic'ten.
Sarı.
faule veririm, hakeme kafa atacaklar.
Sarı.
Söylemiyorum
O zaman kırmızı gösterecek.
O adamı öldürüyordu.
Pozisyonu izlerken
Ben de onu diyorum, göstermesi lazım.
Gösterecek.
Hakeme kafa atacaklar.
Gösterecek.
Okan Buruk'un tepkisi, Galatasaray yedek kulübesinin
Doğru söyle abi.
Bak kafasına dokunuyor diyor hakemin
tepkisi.
Evet.
diyor.
Tamam doğru. O zaman kırmızı gösterecek.
Yani onlar da Savic'in o
Delikanlı hakemse gösterecek.
Evet.
tepkisine vurgu yapıyor biraz.
Yani hiç bakmayacak.
Götüremedi işte.
Göstermesi lazım orada.
Ha.
Götüremedi işte yani.
Götüremedi.
Allah Allah.
Orada zaten götüremedi
Korktu.
Kalkamadı bu arada
aynen.
Götüremedi.
Osimhen.
Bak.
Bak. Al.
Savic bakın Cihan Aydın Göz göze geldi ve köşe vuruşunu işaret etti.
Duran topları 24 tane gol atmışız bu sene duran toptan.
Bir daha atamazsınız.
<laughs>
Attığınız tek gol bu.
Sara gidiyor köşe vuruşunu kullanmaya.
Bu da bal.
24 gol.
Pozisyon bu.
Trabzon ikinci yarı.
Mustafa'nın bir teması var.
24 golün hepsi bal mı?
Ay bu maçtan bahsediyorum. Atamazsın diyor. Bitti. Bu kupa maçı.
Abdülkerim ve Davinson Sanchez de geldiler ileriye.
Trabzon atar ikinci yarı. İlk yarı 2 biter, onu söyleyeyim.
Duran Toplavic. Çizgide Malheiro, karşısında Barış. Şimdi Zubkov. Ortaya doğru
Ama kime kime?
Aha.
Ozan'dan önce müdahale.
Adam gitti bak, gol pozisyonu oldu bak.
Davinson Sanchez. Davinson Sanchez bıraktı şimdi Yunus Akgün.
Çak çak. Çaksana lan.
Yunus vuruyor, dışarı gitti
Salak.
Nere vurdun ya?
top.
Nere vurdun ya?
Yunus Akgün.
Pozisyon niye olmadı ya?
Ha?
Pozisyon olmasını beklerdim.
Saray oyunu kontrol etmeye çalışıyor.
Ay. At at at.
Skor üstünlüğü de var.
Şu dönüşün hastası ya.
Bu arada Torreira.
Şimdi Lucas Torreira.
Atsana.
Çok kritik bir müdahale Batagol'dan.
Of.
Şimdi son düdük geldi Cihan Aydın'dan değerli futbol severler.
İlk yarı bitti. İlk yarı 1-0. Topun oyunda kaldığı süreyi gerçekten merak ediyorum yani. Kaç dakika kaldı?
Tek gol var finalde Galatasaray.
Yanımıza taşıyoruz.
Başlarken ne diyor bunlar?
Taç atışı kullanacak Galatasaray hakeme şimdi kalkıyor.
Ben anlamadım. Biraz da Galatasaray'a mı çalalım diyor yani. Trabzon'a çok çaldık, ona mı çalalım diyor yani.
Faul beklentisi de vardı. Cihan Aydın'a serzenişte bulundu.
Ben anlamadım ya. Bunlar da ilk yarıda kendi değerlendirmelerini yapıyorlar mı acaba?
Antrenör hakeme taç atışı hemen kullanıldı. Osimhen göğsüne indirdi. Sara onun pasında Barış Alper Yılmaz topla buluştu Galatasaray'da.
Çok iyi.
Yunus oynadı. Yunus ceza alanına gönderdi. Osimhen var o noktada. Osimhen topla buluştu.
Osimhen! Victor Osimhen!
Victor Osimhen attı yine.
Aslanım benim.
Galatasaray ikinci yarıya golle başlıyor.
Victor Baba. Victor Osimhen.
Kupası Gaziantep'te de iş başında.
Victor Osimhen.
Gol verecek ama.
Ligde, Avrupa'da, kupada, şimdi de finalde atıyor.
Bence bir şey yoktu ya.
Osimhen durdurulamıyor.
Bence hiçbir şey yoktu. Offside de yok. Offside de yok.
Trabzonsporlu oyuncuların itirazı yok. Bütün kategorilerde Osimhen'in 34 gol 7 asist.
Victor Osimhen. Gol oldu ama faul de verebilir.
Yunus'un asisti. Osimhen burada. Cüneyt.
Galatasaray skoru 2-0 yapıyor.
Bir tane video var Mert Hakan'ın.
İkinci gol Victor Osimhen'den geldi.
<laughs> Biliyor musun sen?
Kulübeye bir sarı kart çıktı.
Aslanım benim be.
Fatih Tekke'nin itirazları vardı. Diğer kanada doğru sekti top Mustafa.
Barış çık, Barış çık, çık, çık. Elini kapat.
Bir ortada Mustafa'dan. Etkili değil ama Torreira'nın çevirdiği top.
Aha. Aha.
Şimdi Morata döndü.
Çok iyi top lan.
Yunus Akgün'e bir pas.
Evet. Bu araya.
Yunus. Yunus sıyrıldı rakibinden. Osimhen topu istiyor.
Victor Osimhen! Victor Osimhen!
Osimhen'in golü.
Kaç gol?
Asist
Osimhen!
2 mi?
Yunus'tan.
Osimhen!
Osimhen
Ha?
Kaç gol? 2 mi oldu?
kendisinin iki. Galatasaray'ın 3.
İki tane attı.
golünü atıyor.
Yunus Akgün ya. Morata ya.
Morata.
Ne top attı be.
Maske bir kez daha çıktı. Osimhen Galatasaraylı taraftarları yeniden ayağa kaldırıyor. Skoru 3-0 yaptı. Sarı Kırmızılar Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesinde Trabzonspor
Boci, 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 seta, boci, bo. Offside yok değil mi?
Hayır ya.
karşısında.
Çok iyi sıyrıldı ha.
Yunus bir kez daha başrolde. Osimhen ikinci golünü atıyor.
Boci, boci.
Morata yaptı.
Yunus da üçüncü asistini yapıyor Ender Bilgin.
Oğlum Morata ne yapmış be?
Tam bir geçiş.
Abi bağlantı oyunu, pas oyunlarında Morata dünyada var sayısız en iyi adamlardan biri ya.
Tabii Morata'nın pası müthişti. Sonrasında Yunus Atağa sürükledi. Aldı at dedi Osimhen'e. Osimhen için artık o dakikadan sonra sadece bitirici vuruşu yapmak kalmıştı.
Boci, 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 Seta, Boci, Boci.
O da bu vuruşla farkı 3'e yükseltti.
Aslanım bravo. Victor Baba.
Savunmasında ciddi bir eksiğe yol açtı.
Oy.
Şalay Osimhen oynadı. Osimhen defans arkasına sarktı.
Kapı lan.
Osimhen ceza alanına girdi. Osimhen çevirdi içeriye. Yunus bıraktı. Gol pozisyonu şut.
Ananı sikeyim.
Dışarıya gidiyor. Yine elle oynamaya itirazı var.
Morata bu kez itirazı
Murat
Offside yoktur galiba.
yapıyor.
baksana ya. Bu saçı niye böyle yapmış?
Bunu da izleyelim tekrar.
Oğlum her sene yapıyor. Her sene çocuklarıyla birlikte.
Osimhen iyi taşıdı topu ceza
Lösemi
Ha.
alanına.
çocuklar için farkındalık olmak için her sene saçını kazıtıyor.
Sonrasında Morata'nın şutu. Top kornere gitti.
Top.
Muslera nasıl?
Bence böyle oyun oynamada içinde gönlü var bence.
Savic'in müdahalesiyle taç atışını kullanacak Galatasaray.
İçinde gönlü olması daha iyi.
Öyle vardır ama hocanın kendi inisiyatifinde yoktur öyle.
Şimdi Jakobs değişiklik için kenara geldi.
Anladın? Sen şey demek istiyorsun. Ligde Güney oynasa Muslera bir şey demez diyorsun değil mi?
Sol temas öyle zannediyorum ki
Ben genel anlamda şey diyorum. Direksiyonda oynamalar çok iyi diyorum.
Eren'den olabilir.
Tamam. Hayır öyle demeleri.
Bu arada Eren çıkıyor, düzeltiyorum.
Bravo oğlum Eren.
Jakobs giriyor. Hemen o değişikliği de yazalım not. Pazar günü kalede olacak Kayserispor maçında.
Dursun Özbek. <laughs>
Sevgili Cüneyt'in daha az önce vurguladığı gibi bir puan dahi hafta sonunda şampiyon yapmaya yetecek Galatasaray'ı ama Galatasaray ne gidiyor, rakibinin pası da verdi.
Dursun Özbek diye bağırıyorlar. <laughs> Ya yağlı suratlı hocam benim ya.
Şut!
Ananı sikeyim.
Gol!
Offside ama.
Morata bu arada bayrak havada.
Of. Ne vurdu lan İbnenin evladı.
Morata topu ağlara yolladı ama yardımcı hemen çekti bayrağını. Kıdemli yardımcı Hakan Yemişken.
Offside ya.
Bakalım.
Bariz bariz.
Pozisyon bu. Son düdük, kupa Galatasaray'ın.
Kupa Galatasaray'ın.
Galatasaray Trabzonspor'u 3-0 mağlup ederek 2024-25 sezonunda
Biliyordum aslında.
Ziraat Türkiye Kupası 19.
Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor değerli futbol severler.
kez Galatasaray'ın. Goci, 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 Seta, Goci, Goci.
63. kupa Galatasaray'ın oluyor. 6. dakikada Barış Alper, 46 ve 63'te Osimhen'in golleri var.
Goci, Se. Oğlum bu da çok güzel goldü de.
Bu Morata'nın pozisyonu. Gol değeri kazanmayan pozisyonla ilgili VAR'dan gelen animasyon.
Aslanım benim. Görüşmek üzere canlar.
Osimhen Junior.
Şampiyon Galatasaray.